Bir çocuğun sonsuz enerjisi, hayalleri bu millete yüz bir yıllık kayıtsız şartsız egemenliğini verdi. Işığıyla yolumuzu aydınlatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun.
Dünyada eşi benzeri bulunmayan Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletimindir.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünya çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Nedenini açıklamak ise oldukça kolay. Bu kocaman dünyada onlarca ülke var. Ama hiçbirinin çocuk bayramı yok. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümü. Aynı zamanda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Dünyada hiçbir lider yoktur ki tüm dünya çocuklarına bir bayram armağan etsin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşeyle dolup taşalım. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız herkese kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bayram oldu Nisanlar, bizim oldu dünyalar. yirmi üçe gelince Nisan döner şöyle. yirmi üç Nisan kutlu olsun.